Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Go'da Evolve yapıyoruz. <coughs> Pardon. Bakın. Şimdi bir Pikachu'yu evolve'layacağız. Şey, bugün Marill günüydü. Hatta Marill şeyinin bitmesine altı saat falan var şu anda. Ama benim için bitti çünkü gayet fazla Marill kastım yani. Çok kastım. Tamam, o öyle dursun. Sonra koca ağızlı evolve'layalım. Hadi bakalım. Bu arada uzun zaman sonra bir Pokemon Go videosu geldi bunun için. dört like bekliyorum sizden. <laughs> Tamam. Şimdi şunu evolve'luyordum. Tamam, bunu da evolve'ladım. Omastar olmuş. Epirise'ına bakalım. Güzel, çok kötü değil. Şunların hangisini evolve'lasam diye bakayım. Bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu da böyle. En yükseği bu gibi duruyor. Zaten iki tanesini evolve'layacağım. O yüzden bir en baştakini bir de o üçüncü, yani şu an evolve'ladığımı evolve'layacağım. Çünkü üç evrim var bunun. bir, iki, üç diye tutacağım. Aa, nasıl la? Ha, bu direkt Marill zaten. Ben Azurill sandım. Ve sırada koyun var. Artık bir dragon olma zamanı geldi o koyunun. Artık o bir dragon Pokemon'u. O bir dişsiz Salamence. O artık bir, bu ismi daha önce koydum bilmiyorum. Ejder, bir saniye, Ejder ya. <coughs> Pardon. Şimdi bin beş yüzü geçmeseydi Great League'de çok güzel giderdi.
Bu arada arkadaşlar şu Today'den göstereyim. Xerneas şeyine de devam ediyorum. Bu arada baksanıza, ben oynamayalı bizim evin buralara nasıl Pokestop'lar dikmişler ya. Bakın bakın. Geçen gün teyzemlere gittim mesela, orada da bir sürü vardı. Sırf evin içinden beş Pokestop'a ulaşabiliyordum. Yakın zamanlarda bir çıkayım dolaşayım. Baksanıza direkt şuraya gitsem zaten şey olacak, dolacak. Hani böyle bir, bir tur gitsem gelsem <laughs> her şey olacak da. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomu uygun özellikle paylaşabilirsiniz. Yorum kısmından fikirlerinizi belirtebilirsiniz ve bye bye.